Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça günlük konuşmalar yani El-Hivar kitabından çalışıyorduk ve nereye geldik? Birinci kitapta Eşşükru ala ni'metis sıhha. Sıhhat nimetine şükür e, diyor. Evet, men esbaha hadis-i şerif veriyor. Kim sabahlarsa minkum sizden aminen güven içinde fi sırbihi. Sırbi burada e, aile e, manasında kullanılmış, çevre manasında kullanılmış, nefis manasında kullanılmış. Yani hepsi olabilir. E, ailesi içinde, güven içinde sabahlarsa, e, muafen ve e, afiyet içinde, fi cesedihi bedeninde de afiyette ise, indehu kutu yevmihi ve o günkü azığı da yanındaysa, feke ennema sanki o hizet lehu dünya. Yani buradaki hizet sahip kılınmış demek. Yani ona verilmiş e, dünya, e, dünya sanki ona verilmiş gibidir. Evet, Tirmizi, bakın revahu Tirmizi, Tirmizi rivayet etti diyor. Es-sıhhatu min ehemmi ma yahtacu ileyhi'l insan fi hayatihi. E, sıhhat insanın e, hayatında ihtiyaç duyduğu en önemli, en mühim şeylerdendir. Fes-sahihu e, sağlıklı kimse, es-selim sağlam olan kimse, yestati'u en yekuma bi amalin kesira fi yevmihi. O gününde birçok işi yapabilir. Dune en yuaniye min eyyi elemin ev sur'ati taabin. Evet, herhangi bir e, acıyla, ağrıyla karşılaşmadan, ev sur'ati taabin veya hızlıca yorulmadan. Emmel meridu hasta ise febi hilafi zalik bunun aksinedir. Fe innehu çünkü ve in lem yef'al illa şey'en yesiran o çok az bir şey yapabilir. Ev li müddetin e, kasiratin veya çok kısa bir müddet çalışabilir. Teserraba, bu teserraba sızmak, yayılmak, içine girmek. Et, ileyhi ona et-ta'ab yorgunluk girer, evil elemu veya ağrı girer fi adai cismihi bedenin azalarında. Bel rubbema hatta diyor rubbema belki de yuveddi yuveddi e, yani e, el maradu e, el, o hastalık neye yol açar? İla taattulihi anil e, amel. Yani o işi bırakmasına, e, işten uzaklaşmasına yol açar. Taattul bir şeyi bırakmak, terk etmek. E, peki kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem fi hakkı sıhhati.
Evet, sağlık hakkında buyurdu ki men asbaha minkum aminen, kim güven içinde sabahlarsa fi sırbihi, ailesi içinde muafen, afiyet üzere, fi cesedihi, bedeninde, indehu kutu yevmihi, ve onun o gün yiyeceği de varsa, feke ennema, sanki o hizet lehu dünya, e, dünyaya e, ne yapmıştır? Sahip olmuştur. Evet, bir hazafir, hazafir ne demek? E, tamam, tamamına sahip olmuş demektir. Dünyanın tamamına. Fel insanu, öyle ki diyor, insan ve inkâne aminen, güven içinde bile olsa, ganiyen yemliku şerikatin, mesela şirketlere sahip bir zengin de olsa, ve lehu hurrasun, onun bekçileri olsa, yahrusûnehu, onu koruyan ve ehlehu, ehlini koruyan, leylen ve neharen, gece ve gündüz, len yenfe'ahu, ona fayda vermez, kullu hâzihi, bütün bunlar, indema ye'tihi, ona geldiği zaman, eyyü maradın, herhangi bir hastalık ona geldiği zaman diyor. Evet, kelimelere şöyle bir göz atalım. Ee, burada sıhhat neydi? Sağlık demek. Ma yahtacu, ihtiyaç duyduğu. Sahih, sağlıklı kimse, selim, selamette olan sağlam kimse. Yestati'u en yekuma bi amal, işleri yapabilir manasında. Dune en yuaniye. Ee, evet, bir sıkıntı çekmeden. Ee, taab, yorgunluk demek. Hilafi zalik, bunun aksine. Ee, ve şeyen yesiren, az bir şey. Müddetin kasira, az bir müddet. Teserrebe, e, evet, ona gelmek, ona sızmak, yayılmak. Et-taab, yorgunluk. A'da-i cismihi, cisminin azaları. Rubbema, belki, yueddi, yol açar. Taattulihi, yani işten uzaklaşmasına, ayrılmasına evet, dedik ve e, hadis-i şerifte de sirbi, ailesi dedi. Aminen, güven içinde, muafen, sıhhat afiyet içinde. Kutu yevmihi, o günün yiyeceği azığı. Hizet, sanki erişmiştir, sahip olmuştur. Bir hazafiriha, bütünüyle, tamamıyla e, dedik. Peki e, burada yemliku şerikat, şirketlere sahip olsa da hurras, bekçiler e, ve e, burada e, alıştırmaya gelelim. Et-tedribu thalis, üçüncü alıştırma. Ecib anil esileti taliye. Şu gelen soruları cevapla diyor. Limâzâ kânetis sıhhatu daruriyeten cidden. Niçin sağlık çok zaruridir? E, ikincisi, mâzâ kâler Rasûl an ni'amin dünyeviyetin esasiye. Evet, Peygamber Efendimiz temel dünyevi nimetler hakkında ne buyurdu? Mel emradu leti kânet tusibuke feşefâkallahu minha. Hangi hastalıklar sana isabet etti de Allah e, onlardan sana şifa verdi? Keyfe nuhafizu ala sıhhati fi ra'ike. Ve sana göre sağlığı nasıl koruruz? Uzkur ba'da fevaidi sıhha. Bazı, sağlığın bazı faydalarını söyle diyor.
Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırma. İstehdim hadel uslub uslube olacak. Ve stebdilil kelimatil mevcude bil kelim, kelimatil münasibetil uhra. Evet, şu üslubu kullan ve e, mevcut kelimeleri e, uygun başka kelimelerle değiştir diyor. Rubbema yueddil maradu ila taattulihi anil ameli. Evet, rubbema e, burada da belki manasında e, diyeceğiz. E, evet, rubbema yenzulul matarul yevm. Bugün belki e, işte yağmur yağacak. E, rubbema e, seyeti sadiki e, işte e, gaden. Belki yarın arkadaşım gelecek. E, rubbema mesela e, encehu fil imtihan. Belki imtihanda e, se encehu da diyebiliriz. Başarılı olacağım e, gibi. Et-tedribul hamis, beşinci alıştırma. İbhas an maani hadihil kelimati fil mu'cemil arabi vektubha huna. Evet, şun, şunları yani şu kelimelerin manalarını Arapça sözlükten araştır ve şuraya yaz diyor. Tesarrebe e, sızmak, tesarrebe. E, evet, yine burada yueddi yani yusebbebu yol açmak, yueddi tabi ila harfiyle kullanılıyor. Yuani bu da sıkıntı yaşamak. Bu yuaniden sonra bir elem gibi bir kelime gelecek. Yuani, elem. Evet, e, sıkıntıyla karşılaşmak. E, yine burada e, yukarıdakinin e, aynısı. E, evet, tesarrüp. Burada taattul. Taattul yani işten kalmak, çalışamamak manasında. E, o da e, parçada geçmişti. E, ve e, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. E, buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.